Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu mesleki ve teknik eğitim politika belgesi vizyonu ile gençlerimizin gelişimi destekleyen, onlara iş dünyasıyla buluşturan ve istihdam olanaklarını artırmayı hedefleyen Mesleki ve Teknik İstihdam Fuarı'nın açılışını gerçekleştirmenin mutluluğu ve heyecanı içindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sektörün temsilcileriyle kurulan bu güçlü bağlar sayesinde öğrencilerimiz daha mezun olmadan sektörle tanışmakta, mesleklerine hazır bir şekilde adım atmaktalar. Öğrencilerimize staj, uygulama eğitim ve istihdam imkanı sunarak onların gelişimine katkıda bulunmanız evlatlarımız için çok önemli. Bu noktada da sizlere de teşekkür ediyorum.
Size şunun garantisini bir abi olarak veriyorum. 1-2 yıl sonra sanayiciler sizi asla bırakmıyorlar. Ömür boyu esasında istihdam garantisi elde ediyorsunuz. Meslek sahibi olmak çok değerli bir şey. Bu anlamda da hayırlara vesile olmasını diliyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir standın önündeyiz. Şu anda Mengi Yat standının önündeyiz. Arkadaşlarımız bilgi alıyorlar. Zaten amaç bu. Bir taraftan biz şimdi mikrofonumuzu uzatacağız.
Ben Mengia Yatçılık adına buradayım. Mengia Yatçılık, Türk Yat Sanayi'nin önde gelen tersanelerinden bir tanesi. Yat inşa ediyoruz. Custom made diye adlandırılan müşteriye özel. Bu organizasyona katılmaktan da mutluluk duyuyoruz. Genç geleceğimizin teminatı olan gençlerle burada muhabbet ediyoruz. Sektör hakkında bilgi veriyoruz. Onların sorularına yanıtlıyoruz.
İki arkadaşımız şu anda bilgi almak üzere oturdular.
İş imkanları, evet. Evet.
Ne soruyorlar?
Tabii arkadaşlarımız şu anda lise çağlarında kariyerlerini planlamak için bizden bilgi alıyorlar. Biz de onlara nasıl yardım edebileceğimiz, gerek staj, gerek okul bitiminde meslek edindirme anlamında nasıl yardım edebileceğimizi tartışıyoruz beraber.
Buraya staj iş yerleri bakmak için başvuru, yani nasıl bilgi alacağım hakkında konuşmak için geldim. Bir de mezun olduktan sonra iş bulma konusunda nasıl ilerleyeceğimi sormaya geldim. Yani kısmen kariyer planlamalarımı nasıl yapmam gerektiğini sormak için geldim ve gayet memnunum.
Bugün TUZLA Mesleki ve Teknik Eğitim İstihdam Fuarı ve Meslek Liseleri Tanıtım Günleri. Burada genç arkadaşlarımıza ne yaptığımızı, işte ilerleyen zamanlarda meslek seçiminde de eğer bizim sektörümüzü seçerlerse onlara nelerin beklediğini anlatmak amacıyla buradayız.
Bugün gençlerle bir araya geleceğiz. Üretim sektöründe biz üretim yapan bir firmayız. Ara teknik eleman konusunda bilgi vereceğiz. Yaptığımız işlerle ilgili bilgi vereceğiz. Şirketin geleceğiyle ilgili, yani onların mesleki olarak kendilerini geliştirebilecekleri bir alan olduğu konusunda bilgi vereceğiz. Şirketimizi tanıtacağız.
Alım yapacak mısınız?
Tabii ki.
Kaç kişi alacaksınız?
İlk aşamada 5 kişi düşünüyoruz. Ayrıca MESEM'li öğrencileri de değerlendirmek istiyoruz. Onları da mesleki eğitim sahibi olsunlar diye. Ve lise stajı da kabul ediyoruz.
Tuzla'mızda 5 organize sanayi bölgesi takip edebildiğim kadarıyla bir liman işletmesi, tersanelerimiz. Bu anlamda buraya istihdam sağlamak üzere de Meslek liselerimiz güçlü bir işbirliği halindeler. Mesleki teknik eğitim ciddi anlamda belki ağızlara pelesenk olmuş durumda ama ben de aynı kelimeyi kullanacağım. Ülkemiz için bir beka meselesi. Genç nüfusumuz akademik öğrenim noktasında ailelerin ısrarla yüksek öğrenime yönlendirme gayreti mesleki eğitimi tercih edilirlik noktasında bayağı bir aşağı çekti. Yani eski şaşalı günlerini, ben de bir meslek lisesi mezunuyum. Eski günlerini yeniden yakalama noktasında mesleki eğitime tekrar hak ettiği değeri ülkenin istihdama gençleri yönlendirme noktasında bu çalışmalar bizim için ve ülke için çok anlamlı. Gerek bu tür meslek sektörle öğrencilerimizin buluştuğu fuar organizasyonları, yine mesleki eğitimi yarın programın yarınki boyutu da var takip edebildiğim kadarıyla. Orada ortaokul öğrencilerimize yönelik meslek liselerini tanıtma faaliyetleri. Bu faaliyetlerle biz yeniden gençlerimizi mesleki eğitimden buluşturmaya, akabinde de ihtiyacımız olan yerli iş gücünü, burası benim için çok önemli çünkü biz dışarıdan artık istihdam devşirmek yoluna giden bir hale geldik ülke olarak. Bunun da önüne geçecek çalışmalar anlamında bu tür faaliyetleri çok değerli görüyorum.
Mesleki eğitime ve istihdama katkı sağlaması temennisiyle kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Mesleki eğitimi geliştirmek ve teknik istihdamı arttırmak adına milli eğitim politikaları çerçevesinde ne yapabiliriz? En güzel bu konuda nasıl netice alabiliriz doğrultusunda ortaya konulan bir çaba ve çalışma. Burada teknik mesleki istihdamı sağlayan firmalarımız, işletmelerimiz, kurumsal yapılar meslek sahibi olacak, eğitim gören, mesleki eğitim gören öğrencilerimize bir araya gelerek hangi alanlarda istihdam açığı var, hangi alanlarda önümüzde istihdam açığı oluşacak ve hangi mesleğe ihtiyaç var? Bunlar bir platformda bir araya gelinerek bizzat işin muhatapları tarafından görülüyor. Hem yarının istihdamını gerçekleştirecek olan öğrencilerimiz, meslek sahipleri, ustalarımız, teknikerlerimiz buradalar. Hem de onları istihdam edecek, başta staj olmak üzere firmalarımız buradalar. Burada karşılıklı olarak ihtiyaçlar belirleniyor, tanışılıyor, nerede açık var, nerede eksik var onlar görülüyor. Ona göre pozisyon alınıyor. Hem ilgili firmalar alıyor hem milli eğitimimiz, okullarımız alınıyor. Ben mesleki eğitim ve teknik istihdam konusunda son derece faydalı olacağını değerlendiriyorum. Güzel bir etkinlik oldu. Yoğun bir katılım var firmalardan. Ben özellikle bu konuyu da büyük hassasiyet gösteren ve Hedeflerin gerçekleştirmesi konusunda çaba sağlayan başta Milli Eğitim Müdürümüz, mesleki ve teknik okullarımızın idarecileri, öğretmenleri, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Burada bu etkinliğe katılarak öğrencilerle bir araya gelen, bu sinerji oluşturan firmalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Efendim bu mesleki teknik eğitimin istihdam fuarı. Burada işverenle iş arayanı buluşturmak esas gayemiz. Diğer gayemiz de Tuzla'da 13 tane meslek lisemiz var. Çocukları tek tek firma aramaktansa topluca burada yapılacak çalışmalarda birinci gün iş arayanla işvereni buluşturduk. İkinci günde meslek lisesine gitmek isteyen öğrencileri bir araya getireceğiz. 8. sınıfları buraya getireceğiz. Onlara da hem firmaları tanıtacağız hem de okullarımız stand kuracak. Onlar da kendilerini tanıtacak. Yani mesleki istihdam tanıtım birlikte devam edecek. Tuzla'da 13 tane meslek lisesi var. Toplam her yıl 4000, 3800, 4100 bandında öğrenci mezun ediyoruz. Öğrencilerimizin %55'i meslek liselerine gidiyor. %35'i Anadolu liselerine gidiyor. %10 civarındaki de İmam Hatip liselerine gidiyor. Şu andaki yeterli bölümler var ancak önümüzdeki sene tekrar faaliyete geçecek olan 32 derslikli bir kimya meslek lisesi. Bunun alanına yanına yenilenebilir enerji koymayı düşünüyoruz. Otomasyon bölümümüz var burada, elektrik bölümümüz var, kimya bölümü var. Yani bizim amacımız çocukların gelecekte bir iş sahibi olacağı, mezun olduğu zaman kendi dükkanını açabileceği, isterse üniversiteye gidebileceği bu eğitimleri vermek. Şunu mesajını da vermek istiyorum aslında. Çocuklar kolay yoldan para kazanma derdinde. Yani bir kuryelik yapıp asgari ücretin 3 katını alırım ama nereye kadar kuryelik yapacak? Kaç saat çalışacak? Yasal anlamda ne kadar çalışacak? Diğeri de çocuklar üniversiteyi bitireyim, bir markette çalışabilirim. Asla olmamalı. Yani bir markette 50 bin lira bile alsanız günümüzdeki asgari ücretin 2 katı sizi 5 sene sonra bir yere taşımıyor bu. Ama bir mezun olduğumuz zaman elektrikten, makineden, kaynakçılıktan, denizcilikten, kimyadan hangi alanda olursa olsun kafanızda şöyle bir proje var. Seneye ben kendi dükkanımı açabilirim. Veya 5 sene sonra açabilirim. 10 sene sonra yanımda 50 kişi çalıştırabilirim. Belki 20 sene sonra bir fabrika sahibi olup patron olabilirim. Bu hedefi koyabilir. Bu yüzden meslek lisesi memleket meselesidir diyoruz. Buna gereken ehemmiyeti vermeye çalışıyoruz.
Mesleki ve Teknik Eğitim Birimi olarak Bakanlığımızın mesleki ve teknik eğitim politikası ışığında Tuzla ilçemizde biz de gerekli adımları kendi alanımızda yapmaya ve gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Mesleki ve Teknik Eğitim Zirvesi bunlardan ilkiydi. İkinci dönemde de çocuklar mezun olmadan 12 meslek lisemizin Farklı alan ve dallarındaki 12. sınıf öğrencilerimizi daha mezun olmadan sektörümüzün ileri gelen temsilcileriyle bir araya getirerek istihdamlarını sağlamayı hedefledik. Bu aslında bu model Türkiye'de yapılmış bir model değil. Buradaki hedefimiz meslek lisesi alan ve dallarında eğitim gören öğrencileri dağılmadan farklı alan ve dallarda ya da geçici işlerde ya da hiç işte çalışmama gibi toplumsal problemimiz olan istihdam probleminin önüne geçerek kendi alan ve dallarında istihdamlarını gerçekleştirmeyi hedefledik. Bunu burada hem işveren şeyi var, talebi var, hem öğrencilerimizin de iş talebi var ama bir araya gelmiyorlardı. Kendi okul bahçemizde bütün meslek liselerimizin alan öğrencileri buraya transfer ederek bu organizasyonu gerçekleştirdik.